Easy go.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kurabiye kasma şeylerini göstereceğim. Hızlı bir şekilde iki bine yakın kurabiye kasabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi size bunlardan bahsedeceğim ve bunları göstereceğim. Ee, hemen şimdi kurabiyeyi kasacağız arkadaşlar. Benim de bayağı bir kurabiyem oldu. Tabii daha çok yapan da vardır. üç bin beş yüz seksen beş kurabiyem oldu. Tekrardan pet kısmını alalım. Evet, şu an ışınlanıyoruz. Tik tak. Ve gördüğünüz üzere ışınlandık. Evet. Adopt Me beş yüz elli beş bin kişi oynuyor. Arkadaşlar ilk, ilk başta ne yapacaksınız biliyor musunuz? İlk başta arkadaşlar size şunu göstereyim hemen hızlıca. Bakın görüyor musunuz? Ben şuradaki Toys bölümündeki sapanı nasıl aldım? Şimdi arkadaşlar yazalım. S N yazınca zaten çıkıyor. Bakın burada sapan var. Ve ben bu sapanı aldım arkadaşlar. Sapan dün aldım. E, bugün satılmıyor olabilir sapan. Sapanı alamayacak olabilirsiniz. Trade'lenmiyor zaten. E, şuradaki hediyelerden aramanız gerekli. Ben aradım aldım videodan sonra. E, bugün de siz alın bence arkadaşlar. Çünkü bugün hala satılıyor. Böyle yenisi gelmeyecek arkadaşlar. Galiba sadece sapan satılıyor. Hatta bir gidelim. Şuradan buz pateni yaparak gidelim. Evet. Bir de buraya bakalım. İki tane bölüm var arkadaşlar. İlk başta gelip burayı search deyip arayacaksınız. Sonra diğer yeri search deyip arayacaksınız. Tekrar buraya gelip aradığınızda gördüğünüz şuradaki şeyden alacaksınız. Çok iyi değil mi? Bakın. Kartopu atıyor. Baya baya iyi bir şey. Arkadaşlar bunu yapınca bir de üç yüz ginger şey verecek, işte o kurabiyeden verecek. üç yüz kurabiyeyi beleşe almış olacaksınız. Ondan sonra arkadaşlar ben raid yapmıştım. Yarışı tamamladıktan sonra penguenle tekrar konuşup almam gerekmiş ama tekrar konuşmadığım için alamadım. Sonra tekrar konuştum tabii, fark ettim ve aldım. Buradan e, size tekrardan yarış yapabilir ve yarıştan sekiz yüz e, kurabiye alabilirsiniz. Yarış yaparken şuradan gördüğünüz üzere bunları toplayarak gideceksiniz. Yarış böyle çemberlerin içinden geçeceksiniz. Bakın böyle hop. Tabii orada çemberler olacak. Ben yarışı başlatmadım çünkü yaptığım için sadece bir kere yapılıyor. Hop hop hop. Anam düştüm.
Evet, oradan konuşuyor penguen. Tekrardan buradan istediğiniz gibi toplayabiliyorsunuz. Bu da bayağı güzel. Bunları yapmayan çoğu kişi var arkadaşlar. Bunları yapmanız gerek. Hem e, hediye arama kısmı bayağı güzel olmuş. Hem sapan alıyorsunuz hem de sekiz yüz kurabiye alıyorsunuz. Bayağı iyi bence sekiz yüz kurabiye. Böyle gezinelim biraz. Hop. Güzel. Geldik şuradan. Böyle bir gidelim. Penguenlere dikkat. Penguenlere çarpınca kurabiyeniz gitmiyor arkadaşlar. Yani rahat olun. Çarparsanız sadece biraz yavaşlıyorsunuz. Hızınızı kaybediyorsunuz. Yoksa kurabiyeleriniz gitmiyor. Hop. Şurayı da şöyle şöyle geçelim. Böyle buradan geçelim. Ya yarış böyle zaten. Böyle iki dakika sürüyor. Yaptıktan sonra size sekiz yüz kurabiyeden veriyor. Hem buradan topladığınız kurabiyeleri alarak bir dokuz yüz bine tamamlayabilirsiniz. Yani bir bin kurabiye alıyorsunuz yarışta. Bence bayağı iyi. Ben bin kurabiye aldım. Şöyle bir gelelim. Boş serverdayım şu an bu arada. Evet, geliyoruz geliyoruz ve penguene çarpacağız. Hop, son anda zıpladık. Tekrardan gidip satacağım. Bakalım ne kadar çok birikmiş. Kaç kurabiyemiz olmuş. Evet arkadaşlar, bayağı iyi bir şekilde bitirdik şu an. Buradan geliyoruz. Bir, bir tane daha, biraz daha, biraz daha. Bakın yüz elli dokuz, yüz altmış tane kurabiye topladık. Buradan hemen kurabiyelerimizi bir alalım. Kurabiye alacağız. Kurabiye canavarı olarak. Hop, şunları bir topladık. Şimdi arkadaşlar kardan adam dikme kaldı. Kardan adam dikince size üç yüz tane kurabiye veriyor. Bakın çoğu kişi yapmamış bunları dediğim gibi. Bunları yapmayı sakın ama sakın unutmayın ve şuradaki hediyeler hala değişmedi. Bilmiyorum neden değişmedi ya. Hep aynı şeyler. Hey, bana yardım etmek ister misin? Tabii ki ederim. Hemen bir dikeceğiz seni. Hop. Dik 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 dik. Dik dik. Bakın bir tane oldu. üç bin yedi yüz oldu. Bir dört bin yaparız videoda. Evet, dört bin yapacağız videoda. dört bin geçer hatta. Evet. Şunu da bir dikiyoruz. Dik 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 dik. Evet, iki tane oldu. Bakın şuradan bir gidelim. Hala nerede satıldığını bilmeyenler varmış eşyaların. Eşyalar şuradaki beyaz kapıda satılıyor. Buradan girince satılıyor arkadaşlar. Şuradaki küçük kapıda Frost Fury için, Frost Fury'yi beslemek için giriyoruz. Tabii onun süresi var, zamanı var.
Evet arkadaşlar, şimdi geliyoruz. Pet değil de Vehicles bölümünden biz mesela bir tane hoverboard çıkartalım. Uhu, hoverboard'la gidiyoruz arkadaşlar. Koş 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 koş. Ya çok yavaş gidiyoruz. Dananın. İki tane kamp yerinde var arkadaşlar. Hop. Git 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 git. Evet, biz hatta araba çağıralım. Bir tane Axle çağıralım. Bizim tarzımız Axle. Uhu. Axle bayağı hızlı ama oyun donduğu için Axle bile yavaşlamış yani. Bakın şu kamp yerinde iki tane var. Ben demin ben burayı bulamamışım arkadaşlar. Hayır, ben daha yeni topladım zaten. Cash out. Şimdi gelelim şu snowman'imizi de bir dikelim. Sabah oldu. Erimiş snowman'imiz. Snowman etkinlik peti olmadığı için gerçekten çok güzel. E, iki bine satılıyor. İstesem alabilirim ama ben Snow Oval almak istiyorum. Evet, dik dik. üç oldu. Şimdi dört olacak. Bir tane daha olması gerek. O nerede bir bakacağız hemen. Evet, seni de gelelim bir dikelim. Bakın Snowman dikerken hiç donmuyor. Görüyor musunuz? Kasmıyor hiç oyun. Snowman diktikten sonra kasmaya başlıyor. Ha, şu an iyi gidiyoruz. Bir gidelim arabalardan bir tane hoverboard çıkar, çıkartalım. Evet, şu an daha az kasıyor oyun. Oyunu çok kişi oynadığı için arkadaşlar ilk başta deli gibi kasıyordu. Hayır, ben buz pateni yapmayacağım. Evet, gidelim. Şunu bir çağıralım tekrardan. Şimdi şu orta mekanda e, burada olması gerek. E, hadi gidiyoruz. Nerede bu? Nerede? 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 Evet, arıyoruz şu an. Hmm, hastanenin arkasına bir bakalım. Hastanenin arkasına dikmiştik de bir bakalım iyice. Arkadaşlar diğerini bulamıyoruz. Diğerini ben biliyordum da yerini şimdi kestiremedim. Ee, neredesin? O da şuralarda bir yerde olması gerek. Hatırladıysam arkadaşlar şuralarda bir yerde olacak. Gezinelim bir. Bunları diktik zaten. Bir tane kaldı ya. Bir tane nerede? Geziniyoruz şu an. Şurada olması gerek. Şuralarda olması gerek. Arkadaşlar tam buralarda olması gerek. Şimdi hemen nerede bir bakalım. Tahminimce buralardaydı. Evet, oyun tekrardan donmaya başladı. Evet, düzeliyor yavaş yavaş. Yarın daha iyi olur. Şu an hala çok kişi oynuyor ve evet bura. Burayı da dikeceğiz şimdi. Hop.
Evet, beşte beş oldu ve gördüğünüz üzere bize üç yüz verdi. Yukarıda böyle şimdi nice dedik ve dört bin altmış üç oldu. Gördüğünüz üzere buradan da böyle kastık. Bakın her seferinde de yeniliyor ve süresi olmadığı için gerçekten çok mutluyum. Buz pateni süreli değil arkadaşlar. Yani bunun için mutluyum. Yenilenmesinin süresi var ama o da çok kısa arkadaşlar. Hop. Evet, böyle bir gidelim şimdi. Arkadaşlar konuyla çok alakasız bir şey yapacağım. Şunun bir dışına bakmak istiyorum. Şuranın dışını çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, hemen bir tane stroller çağıralım. Çağıralım. Şuradan bir tane F R Griffin'i alalım. Evet, dışına iyi. Aha. Yes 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 yes. Hadi fly up, fly up, fly up. Fly. İşte budur. Oo, çok iyi. Arkadaşlar bayağı iyiymiş. Bakın buradan geçiyoruz. Burada karanlık yerler var. <clears throat> Evet, tekrardan bir gidelim. Vay. Aa, şuraya bakın. Buradan top çıkıyor. Bakın burada top var, görüyor musunuz? Çıkar şimdi. Aa, burada top var mesela. Çok iyi. Burada tuzaklar var zaten. Evet, bu kadardı galiba. Şurada da var bir yerler. Bayağı uzunmuş ya. Burada ışık var. Bir gidelim. Burası, aa burası da top. Arkadaşlar ne kadar uzun ya. Bayağı bir uzun. Daha yok değil mi? Yok galiba. Evet, bitirdik galiba burayı da. Bu ne ya? Aa, şok oldum ya. Yok böyle bir şey. Çok uzun. Oh be, bitirdik sonunda. Arkadaşlar çok uzun değil miydi ya? Yol bayağı uzun sürdü. Bakın şuradan tekrardan bir hemen stop right yapalım. Şunu hemen bir fly yapalım ve içeriye tekrardan bir girelim. Ve burada Frost Fury var arkadaşlar. Bir de şunu merak ediyorum. Fly yap. Şunun kazanın içine girmek istiyorum. Şu an gördüğünüz üzere gir- girilmiyor. Kazanın içine girebilecek miyiz acaba? Hı. Evet, tekrardan bir deneme, denememiz gerek. Şu kazanın içine bir girmemiz şart arkadaşlar. Hı. Olmuyor. Evet, niye olmuyorsun? Hı. Ih. Olmuyor ya. Hadi. Hadi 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 hadi. Ben bu kazanın içine gireceğim.
Ya. Ah, giremedik ya. Arkadaşlar bu arada e, Mustafa gelmişti. E, Mustafa biliyorsunuz e, öbür e, kanaldandı ve şu an ben özür dilerim dedi. Videoda diyor şu an. Mus Afife ben özür dilerim diyor. Evet, şu an e, aramızda çok fazla sorun yok arkadaşlar. Böyle işte. Neyse. Neyse arkadaşlar, bu videomda bu kadardı. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.